Merhabalar, ben Doktor Sema Kılıç. Çakmak Erdem Hastanesi'nde dermatoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Sizlere polikliniğimizde en sık görülen cilt hastalıklarından biri olan akne, halk arasındaki adıyla sivilce hastalığından bahsetmek istiyorum. Akne, ergenlik yaşlarında başlayan, ciltteki yağ bezlerinin tıkanması nedeniyle oluşan bir cilt hastalığıdır. Akne oluşumunu tetikleyen başlıca faktörler hormonal düzensizlikler, cildin fazla yağ üretmesi, stres, sigara kullanılması, bazı ilaçlar, yanlış kullanılan kozmetik ürünler, aşırı yağ ve karbonhidrat tüketimi ve genetik faktörler olarak sıralanmaktadır. Akne tedavisi nasıl olmalıdır? Akne, hastanın yaşına ve lezyonların şiddetine göre tedavisi planlanan bir hastalıktır. En basit formlarında topikal olarak uygulanan krem ve jel şeklindeki ilaçlar tercih edilmektedir. Daha iltihaplı olan aknelerde ise topikal tedavi oral antibiyotikleriyle kombine edilmektedir. En şiddetli akne formlarında oral izotretinoin tedavisi ile oldukça başarılı sonuçlar elde etmek mümkündür. Tüm bu tedavilerden sonra kalan izler içinse hastanın cildine uygun bir dermokozmetik işlem uygulanabilir. Peki akneli cilt bakımı nasıl olmalıdır? Öncelikle cilt pH'ına uygun özel bir sabun veya temizleme jeli ile cilt günde 2 kez yıkanmalı, su bazlı bir nemlendirici ve yağsız bir güneş koruyucu kullanılmalıdır. Kalitesiz kozmetik ürünlerin kullanımından kaçınılmalı. Gerekiyorsa fondöten yerine renkli bir güneş koruyucu tercih edilmelidir. Sivilceleri sıkmak izlere sebep olacağından kesinlikle yanlış bir davranış biçimidir. Ve bilinmelidir ki akne tedavisiz bırakıldığında genç hastalarda özgüven kaybı ile psikososyal sorunlara yol açacağından ve kalıcı izlere sebep olacağından mutlaka tedavi edilmesi gerekli bir cilt hastalığıdır. Benim anlatacaklarım bunlardan ibaret olup sizlere sağlıklı günler dilerim.